Kıymetli temsilcileri, programımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Birkaç kere zaten anlatıldı. Memnun olmanızdan dolayı mutluluk duydum.
TEFWER, Dünya Bankası tarafından dirençli kentler oluşturmak üzere kullanıma açılan bir kredi programıdır. Genel Müdürlüğümüzün bu kredilerden yararlanarak Konak, Bayraklı ve Karabağlar ilçelerinde kanalizasyon ve yağmur suyu hatlarını yenilemek ve güçlendirmek için projeler hazırlandı. Bildiğiniz üzere ilkini bunun Lot birin e, tanıtım toplantısını yaklaşık bir ay önce yapmıştık. E, onun ihale sürecini sonuçlandırmak üzereyiz. Bugün e, bu anlamda Lot ikinin e, benzeri bir toplantısını yapıyoruz. Yine e, bir devamı olan Lot üçün de önümüzdeki ay halk katılım toplantısını gerçekleştireceğiz. Bugün e, sizlere tanıtacağımız Lot iki projesinde Ege Mahallesi'nde biliyorsunuz çok yoğun bir yapılaşma var. Bu yeni yapılaşmayı daha dirençli bir altyapı oluşturmak ve İzmir'in gelecek yıllarında sorunsuz bir altyapısının oluşması için yapacağımız çalışmalar için toplamda sekiz nokta üç kilometre atık su, yedi nokta dört kilometre yağmur suyu, üç adet yağmur suyu terfi merkezini bu proje kapsamında inşa edeceğiz. Bizim burada yapacağımız çalışmalar da direkt e, Körfez'in kirliliğine olumlu yönde e, katkı sağlayacak. Bizim bölge, bölgedeki yatırımlarımız aslında sadece e, bu Lot bir ve Lot ikiden ibaret değil. Bunun yanında biliyorsunuz bir Alsancak Yağmur Suyu projesini de ihale ettik. Yakın zamanda yine Bayraklı Sevgi Yolu ihalelerini gerçekleştirdik yakın zamanda yağmur suyu imalatları. E, Çiğli dördüncü fazla da son aşamaya geldik. Nisan ayında e, Çiğli dördüncü fazın e, müjdesini de e, İzmir halkına vermek istiyoruz. Emeği geçen tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Yine e, süreç boyunca bizleri yalnız bırakmayan, yanımızda duran e, değerli başkanımız Sayın Cemil Tugay'a çok teşekkür ediyorum. Yine e, bu süreç boyunca e, Dünya Bankası ve İller Bankası yetkilileri e, süreç boyunca sürekli yanımızdaydı. Onlara da e, çok teşekkür ediyorum.